Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Fidesini iki liradan almış olduğum cam güzellerini göstereceğim. Bunları küçük fide halinde almıştım bu sezon. Gördüğünüz gibi atılmaya başladı. Beyazı çok güzel. Bunlar katmerli olanlar değil. Bendekiler. Bakar mısınız? Çok güzeller. Büyümeye başladılar. Bu gelişim göstermedi ama yine de gelişti. Geldiğinde daha da küçüklerdi. Bir tane de burada var arkadaşlar. Görüyor musunuz? Nasıl gelişim gösterdi. Bunlar toplamda gün boyu iki üç saat güneş alan yerdeler şu anda. Çok güzeller. Cam güzelleri büyüme gösteriyor. Burada da büyük olan bir cam güzelim var. Bu altı ay oldu. Bunu da dikeli bir tane parçadan dikmiştim bunu da. Bir dal kırıp dikmiştik. Komşumdan aldım. Bu da beyaz. Böyle boylanabiliyorlar arkadaşlar. Ama güneş görmeden de çiçek açmıyorlar. Cam güzelleri çok emek istemeyen, çok bakım istemeyen, çok böceklenme falan göstermeyen, sineklenmeyen bir tür. Cam güzelleri çok güzel. Burada iki tane tomurcuğum var. Üç taneymiş. Bunlar da çok aşırı güzeller. Cam güzelleri nemli topraklardan hoşlanıyor arkadaşlar. Suyunu eksik ettiğiniz zaman kendini salıyor. Yaprakları böyle geriye gidiyor. Böyle. Bu yaprakları geriye gittiği zaman susuzluktan ya da güneşten oluyor ama benim şeyim genelde susuzluktan oluyor. Su kaybından. Bu boylu bayağı yarım metre kadar var bunun boyu. Çok güzel. Bugünlük de bizden bu kadar. Allah'a emanet olun. Her şey gönlünüzce olsun.